Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Ateş Kuşları 2. sezon hazırlıkları başladı diyebiliriz. Sezona bomba gibi bir senaryo ile girmeyi planlayan Ateş Kuşları dizisinin bu sezon işi hiç de kolay olmayacak diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Ateş Kuşları diğer iki güçlü rakip olan Yalı Çapkını ve Kızılcık Şerbeti dizisinden sonra da Cuma akşamları biliyorsunuz bir de 18. sezonuyla yayın hayatına başlayan Arka Sokaklar dizisi eklendi. Peki bundan sonra Ateş Kuşları dizisi reytingleri konusuna tutunabilecekler mi? Bu konuda neler yapacaklar? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama Cuma akşamları Ateş Kuşları için hiç de kolay geçmeyecek diyebiliriz. Bu yüzden dizimizin yapımcısı ve senaristi kolları sıvayarak diğer dizilerden erken bir şekilde yayın hayatına başlamayı planlıyor. Ağustos ayının sonlarına doğru çekimleri başlayacak olan ekip bir an önce yayın hayatına ikinci sezona başlamayı planlıyor arkadaşlar. Umuyoruz ki Ateş Kuşları dizisi hali hazırda olan belli başlı kitlesiyle ve yayında olacağı başka yanına alacağı başka kitlelerle Cuma günü akşamları yerini koruyacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Peki Ateş Kuşları dizisini severek seyredenler, Cuma akşamları Ateş Kuşları izleyecek olanlar videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Detaylar geldikçe görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.